Karaçulha Gönüllüleri Derneği tarafından el sanatları sergisi açıldı. Birbirinden güzel el emeği ürünlerin sergilendiği organizasyon, katılımcılardan yoğun ilgi gördü. Etkinlik boyunca yöresel çalgı delbek eşliğinde birbirinden güzel türküler çalındı ve katılımcılar bu melodiler eşliğinde keyifle oynadı. Sergilenen el sanatları katılımcıların büyük beğenisini kazandı. Karaçulha Gönüllüleri Derneği Başkanı Halil Hancı, etkinliğe gösterilen ilgiden dolayı tüm katılımcılara teşekkür etti.
Evet Halil Bey, bugün güzel bir etkinliğe imza attınız. Anlatır mısınız etkinliğinizi?
Evet. Bugünkü etkinliğimiz halk eğitim kursiyerlerinin burada çalışması sonucu birkaç aydan bu yana bugün işledikleri dikiş, nakış vesaire onlar sergiliyoruz. Karaçulha Gönüllüler Derneği olarak biz burada yardımcı olduk elimizden geldiği kadarıyla. Bu akşam da 14 ile 22 arası delbekler eşliğinde işte çay kahve sohbet havasında güzel bir sergi sergilemeye çalışıyoruz. Üçetek giysilerimiz bizim köylü kadınlarımızın işte şalvarı, dasları vazgeçilmezimizdir. Bu konuda elimizden geldiğince kültürümüzü, örfümüzü, adetimizi yaşamaya, yaşatmaya çalışıyoruz. Bu konuda da başarılı olabiliyorsak ne mutlu bizlere.
Dikiş nakış kursumuzu dernekte yaptı. Dernek yaptı yani dernekte yaptılar. Güzel bir çalışma oldu. Güzel bir sergimiz oldu. Kursiyerlerin başarısını diliyorum.
Kursumuzu biz Karaçulha Derneği'nde yaptık. Katkılarından dolayı Halil Bey'e çok çok teşekkür ederiz. Müdürümüz, Halk Eğitim Müdürümüz Nades Kısa, müdür yardımcılarımız. Hepsine teşekkür ederim katkılarından dolayı.
Evet, sergilenen ürünler hakkında bilgi verecek olursanız nasıl ürünler var burada? Neler görebilirler?
Ürünlerimiz ne var? Dikiş, nakış, Türk işi, beyaz iş, Maraş işi ve rölyef çalışması.
Ben varamadım kokudan. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. İstemem anasını, ufak kızını ver bana. Aman Adam aynasını kalmış dizine, ayakkabı dizine. Hop de, ha, ha. Mesi çekmiş gözüne ama ah sürmeli.